Ebru Hanım, girmeden çok kısa konuşalım mı?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkürler. Yani sürekli beraber zaten çok konuşacak da bir şey yok artık.
Aynen biraz daha konuşalım. Kapı açalım istiyorsan. Nasılsınız efendim, neler yapıyorsunuz?
Neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor her şey. Böyle eğitimler var.
Göster benimkini.
Hazırlanıyoruz. Ee, valla vaktimizi almayalım. Zaten sürekli konuşuyoruz.
Teşekkürler.
Bu akşam, tamam bu akşam.
Yok vaktimiz bol bizim ya konuşabiliriz.
Ama bizim vaktimiz çok yok o yüzden.
Siz nasılsınız, neler yapıyorsunuz? Ne zaman Amerika'ya gideceksiniz?
Teşekkürler.
Tarih belli oldu mu?
Eylül sonu.
Eylül sonu.
Eylül sonu evet. Sezon başlıyor yavaş yavaş. Sonra da hazırlanıp ondan sonra geçeceğiz.
Peki.
Tamam.
Çok
Var mı? Çok
Teşekkürler.
teşekkürler. Kusura
Sağ olun.
teşekkürler. Çok
Evet,
bakmayın. İyi akşamlar.
sağ olun.
teşekkürler.
Teşekkürler.
Elini
Afiyetler olsun.
Afiyet olsun. Çok kısa konuşalım
Recep elini çeksene.
Teşekkürler. Sağ olun.
birazcık daha.
Çok kısa konuşalım. Tatil yaptınız. Tatilde ye, çekildiğinizi fark edince bir havlulu önlem falan. Bir kıskançlık
Evet.
Evet, neler söyleyeceksiniz bununla ilgili?
durumu oldu galiba Cedi Bey.
Yok canım kıskançlık durumu bende yok.
Normal
Sadece şey olarak
Normalde kıskanç,
Ya
yani.
şartlarda peki hangi
zaten
kıskanç mısınızdır?
taraf daha kıskanç?
insanlar da sıkıldı. Sürekli böyle konuşuyoruz falan. Gerçekten kolay gelsin.
İyi akşamlar.
Yeni konu bulduk işte sizin için.
Teşekkürler. Sağ olun. Teşekkürler.
Bugün çok yorgunuz gerçekten.
Sağ olun.
Çok teşekkürler.
İyi akşamlar.
Tamamdır. Peki teşekkürler.
Kolay gelsin.
İyi akşamlar.